Merhaba arkadaşlar, Mutfak Anatomisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bomba bir tarifle daha geldim. Kış aylarının olmazsa olmazı çorba tarifi. Dilerseniz tarife geçelim. Arkadaşlar bir yemek kaşığı mercimek, bir kaşık bulgur, bir kaşık yeşil mercimek, bir kaşık pirinç ekleyelim. Ve bir güzel bunu arkadaşlar yıkayalım. İçine su bırakalım, böyle yıkayalım arkadaşlar. Bir nişastasından arındıralım hepsini. Ben yıkadım arkadaşlar. Üzerine kaynar su ilave edelim. Sıcak suyumuzu ilave ettik. Arkadaş su olarak yaklaşık bir 7-8 bardak yeterli olacaktır. Soğanlarımız, bir adet kuru soğanı alalım ve onu ufak ufak doğrayalım. Ben bir robottan yardım aldım hemen. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli bir tarif arkadaşlar. Daha önce böylesini görmemişsinizdir. Kendi baharatlarımla kendimce yorumladım biraz. Arkadaşlar tereyağı alalım. Tavaya yaklaşık 2 yemek kaşığı tereyağı. Arkadaşlar 3 yemek kaşığı kadarıyla sıvı yağımızı ekleyelim. Ve soğanlarımızı kavuralım. Tereyağı çorbaya çok yakışıyor arkadaşlar. Muhakkak 1-2 kaşık kullanmanızı tavsiye ederim. Oldukça lezzetli oluyor. Soğanlarımızı bir güzel kavurduk arkadaşlar. İçine arkadaşlar ben baharat olarak kırmızı pul biber ve kekik bıraktım. Tabi nane de bırakabilirsiniz. Ben kekik çok sevdiğim için kekik bırakıyorum. Ardından sosuna geçelim arkadaşlar. Bir kase yoğurdumuzu alalım. Bir adet yumurtamızı kıralım yoğurdumuzun üstüne. Yumurtayı bırakma sebebim arkadaşlar suyun kesmemesi, yoğurdun kesmemesi için. Ardından arkadaşlar bir yemek kaşığı unumuzu ekleyelim ve karıştıralım.
Bir güzel karıştırdık arkadaşlar harcımızı. Mercimeklerimiz haşlandı. O suyla arkadaşlar, kaynar suyla bir güzel karıştıralım. Böyle yaptığınız zaman çok güzel olacak. Hiçbir şekilde kesilmeyecek çorbanız arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Ardından arkadaşlar ben bir tatlı kaşığı kadarıyla tuz bıraktım. Tuzumuzu ilave edelim. Bir güzel karıştıralım. İlk önce arkadaşlar soğanlı sosumuzu bırakalım. Soğanlarımızı ilave ettik. Ardından bir güzel karıştıralım. Kaynamaya başladı arkadaşlar, görüyorsunuz. İyice bir kaynaması lazım, haşlanması lazım. Yeşil mercimek bildiğiniz gibi biraz geç haşlanan bir yemek arkadaşlar. Onu da kontrol etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar ayranlı yoğurtlu sosumuzu bırakalım. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde karıştırıyoruz. Her bıraktığımız zaman karıştıralım. Kaynamaya yakın arkadaşlar karıştıralım. Çorbamız kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra yaklaşık bir 5 dakika arkadaşlar kaynasın. Ondan sonra çorbamız sunuma hazır. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Tam kış ayına yakışacak bir çorba arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Hem pratik hem ekonomik hem lezzetli. Daha ne olsun. Arkadaşlar videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizden ricam, ne kadar çok arkadaşlara gönderirseniz o kadar sayfam öne çıkacaktır. Hoşça kalın.